Türkiye kentsel dönüşümü konuşuyor ve şu an yanımızda e, uzun yıllardan beri Nişantaşı bölgesinde dönüşüm projeleri gerçekleştiren, yıpranmış binaları yıkıp yeni yenilerini inşa eden e, Keten İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Keten var. Merhabalar Selahattin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, öncelikle sizden e, Keten İnşaat'ı bize kısaca tanıtır mısınız? E, dönüşüm projeleri gerçekleştiriyoruz bugüne kadar.
Keten İnşaat aşağı yukarı otuz otuz beş yıl önce kurulan, e, Veli Keten ve Ali Keten tarafından kurulan bir aile şirketiydi. E, şu anda da ben ve iki kardeşim Riza ve Murat Bey'le beraber, e, devam ettirmekte olduğumuz bir şirkettir. E, daha çok, e, Nişantaşı bölgesinde son yirmi senedir Nişantaşı bölgesinde, Şişli bölgesinde binalar ve konutlar yapıyoruz. Ama bundan beraber Kadıköy yakasında da, e, şu anda devam eden üç ya da dört projemiz var. dördüncü projeyle başlıyoruz. E, iki yakada da, e, binalarımız ve projelerimiz devam ediyor. Bunun yanında Etiler'de, Ulus'ta, e, Kurtuluş'ta, e, projelerimiz var. Eyüp Silahtarağa'da, e, yeni bir projemiz var. E, birçok bölgede ve birçok yerde projelerimiz devam ediyor şu anda.
Evet, İstanbul'da Nişantaşı dışında da başka projeniz de olduğunu belirttiniz.
Evet.
Ee, Eyüp, Kurtuluş, Bomonti ve Çamlıca dediniz. Biraz bu projenin detaylarını alabilir miyiz?
Evet, Çamlıca. Şimdi Eyüp'te yaptığımız proje Eyüp Silahtarağa'da, e, on beş bin metre kapalı alanlı, e, ve satışa şu anda sunduğumuz bir projedir.
Eyüp'te ne yapıyoruz?
E, yine Keten İnşaat kalitesinde, e, müşterilerimizin isteği doğrultusunda herkesin kendi yaşayacağı alanları, e, yaratabilmesi imkanını ve olanağını tanıyoruz. Bunda ücretsiz mimarlık hizmeti sunuyoruz ve Keten İnşaat kalitesinde, e, yapıp bitireceğimiz bir projedir burası da.
Evet, ne zaman başlıyor proje ya da başladı?
Başladık, projemiz başladı.
Satışlara başladınız.
Satışa da başladık, evet doğru.
Evet. Ee, Kurtuluş Bomonti projesi.
E, Kurtuluş, e, eski bir yerleşim bölgesidir orası. Bomonti Bira Fabrikası'na, e, yakın bir yerdedir. Onda şu anda belediyeyle ilgili ruhsat işlemleri devam etmekte.
Tahmin olarak orada ne kadar?
Aşağı yukarı, e, orada da bir yüz daire civarında otuz bin metrekare kapalı alanlı bir yer olacak. E, fitness salonu, kapalı yüzme havuzu, işte, e, valet parking sistemi, e, alışılmışın dışında bir rezidans yapacağız oraya da.
Evet, Anadolu yakasında da projeniz olacak.
Anadolu yakasında şu anda zaten devam eden, e, Göztepe'de bir projemiz var.
Ee, Çamlıca.
Bostancı'da yeni bitirdiğimiz bir projemiz oldu. Erenköy'de, e, bir projemiz var. E, orada da toplam aşağı yukarı yirmi iki bin metrekare alanlı Kadıköy yakasında toplam yapacağımız inşaat, e, metrekaresini toplayan bir projelerimiz mevcut şu anda da.
Evet, Çamlıca'da konaklar yapacaksınız.
Konak, konaklar yapacağız. O da Çamlıca'nın dokusuna uygun, modern tarzda değil de daha çok klasik tarzlar.
Eski Çamlıca konaklarını e, yaşatmayı e, düşündüğümüz bir projedir. Onun da şu anda inşaatı yazın başında başlayacaktır aslında.
Evet. Ee, son olarak size e, sektörle ilgili de birkaç soru sormak istiyorum. Ee, malum sektördeki yeni K D V düzenlemesi uygulanmaya başlandı bir Ocak itibariyle. Ee, lüks konut tarafında e, yüzde on sekiz K D V uygulaması yapılacak. Bu lüks konut piyasası nasıl etkileyecek? Ee, size bu konudaki fikirlerinizi alalım.
Şimdi Haziran ayından beri bir belirsizlik vardı K D V ile ilgili. E, son yirmi gündür falan artık bir netleşti. En azından belirsizliğin ortadan kalkması e, doğru bir çözüm oldu. Ha bu e, inşaat sektörünü ne yönde etkileyecek? E, şu anki verilere göre baktığımızda ciddi şekilde olumsuz bir etkileşme söz konusu olacak. Çünkü bu çıkacak olan K D V miktarı e, hem alıcı hem satıcıya ciddi miktarda bir yük bindirecek. Bunu da e, alıcı hiçbir şekilde e, şey yapamaz. Yani K D V'yi mahsuplaşacağı ya da eriteceği bir olay yok, olay yoktur. İnşaatçının da gene aynı şekilde. E, bununla ilgili hükümetin ya da bakanlığın ciddi bir e, düzenleme yapması gerekiyor. Yani bunun yüzde sekiz gibi ya da yüzde beş gibi bir oranda sabitlenmesi lazım tüm konutlarda. Yani e, değerine göre değil de tüm konutlarda bunun yüzde beş ya da yüzde sekiz oranında makul olanı o. O, o şekilde sabitlenmesi benim kanımca.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.